Her şeyin başı sağlık. Sağlık kurumlarının olmazsa olmazı ise hemşireler.
Ödüllerinizi de izliyoruz, tebrik ediyoruz.
Başkent Üniversitesi ikinci Uluslararası Hemşirelik Eğitiminin Geleceği Kongresi'ne ev sahipliği yapıyor bu yıl. Profesör Doktor İhsan Doğramacı Konferans Salonu'ndaki açılışa Profesör Doktor Mehmet Haberal da katıldı. Bu yıl ilk kez Ankara'da yapılan kongre Profesör Doktor Gülten Uyar anısına düzenlendi.
Kongremizin bu yılki teması mükemmel bakım için mükemmel eğitim. Biz biliyoruz ki sağlık hizmetlerinin kalitesi büyük ölçüde hemşirelerin aldığı eğitimin niteliğiyle doğrudan orantılıdır.
Hemşirelik Eğitimi Derneği Başkanı Doçent Doktor Havva Arslan Yürümezoğlu, Profesör Doktor Mehmet Haberal'a teşekkür etti.
Bize tüm imkanlarını sunan başta e, Profesör Doktor Mehmet Haberal hocamız olmak üzere tüm Başkent Üniversitesi'nin tüm yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz.
Hemşirelik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Dilek Özmen de Başkent Üniversitesi'ne teşekkür etti.
Bugün burada kongreyi gerçekleştirmemizi sağlayan, hiçbir desteğini esirgemeyen, bizlere ev sahipliği yapan Başkent Üniversitesi'ne teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Biz HEPDAK olarak akreditasyonun hemşirelik eğitiminin niteliğini arttırmada iyi bir araç olduğunu düşünüyoruz.
Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Manolya Acar ise fakülte hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Fakültemiz Türkiye'de kurulan ilk vakıf sağlık bilimleri fakültesi olup yirmi beş yılı aşkın süredir sağlık profesyonelleri yetiştirmektedir. Hemşirelik bölümümüz ise Sayın kurucumuz Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın vizyoner liderliğiyle bin dokuz yüz doksan dört yılında Hemşirelik Yüksekokulu olarak kurulmuş, bin dokuz yüz doksan altı yılında ise fakülte bünyesine girmiştir. Fakültemizde hemşirelik bölümüyle birlikte altı bölümümüz akredite olması eğitimde kaliteyi önceleyen yaklaşımımızın göstergesidir.
Son söz Türkiye'de ilk kez Sağlık Bilimleri Fakültesini kuran Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Kalite vurgusu yaptı, başarı diledi.
Ne mutlu ülkemiz var. Bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimiz ile Lozan'da bu ülkenin tapusunu alan İsmet Paşa ve arkadaşlarını her zaman her şartta rahmetle şükranla anmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları olarak bizim birinci görevimizdir. Şu, şu saygı duruşu esnasındaki slaytları hiç unutmayalım. İşte bu ülke o şartlarda yokluklardan ve birçok insanımızın hayatı pahasına kuruldu. Atatürk arkadaşları boyunlarında idam fetvası, karşılarında yedi düvel, içeride sadece koltuğunu düşünenlere rağmen biz buradayız. Bunu hepimiz çok iyi bilmek durumundayız.
Tarihimizi bilmezsek geleceğimize katkı sağlayamayız. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları çok iyi bilmek durumundadır. Tabii ben her zaman ülkemizde sağlıkta, tıp eğitiminde dönüm noktası olan İhsan Hocam'ı da her zaman her şartta rahmetle şükranla anarım. Hacettepe ve İhsan Bey de bir dönüm noktasıdır. Bunu da her zaman çok iyi bilmek durumundayız. Değerli arkadaşlar, dünyada üç şey var ki herkese gereklidir. Bunlardan birisi adalettir. Adalet Yüce Allah'ın emridir. Ve Kur'an-ı Kerim de Yüce Allah'ın bize öğüdüdür. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi var. elli sekizinci ayetinde Yüce Allah diyor ki, emaneti eline verin. İnsanları yönettiğiniz zaman adil olun. Adaletin ne şekilde uygulandığını, ne olduğunu görüyoruz, ediyoruz. Mehmet Haberal yetmiş santimden geliyor. Tamam mı? İki, sağlıktır. Üç, eğitimdir. Ha, çok şükür sağlık ve eğitim Başkent Üniversitesi'nde kalite için var. Ben bin dokuz yüz doksan üçte Başkent Üniversitesi'ni, bin dokuz yüz doksan dörtte de Toplam Kalite Yönetim Merkezi'ni kurdum. Tabii rahmetli Mithat abi de rahmetli anarım çünkü o bir konferans verdi, öyle başladı. Ve o dönemlerde dünyada bile kalitenin kası konuşuluyordu. Ve bin dokuz yüz doksan sekizde bu ülkede ilk defa bir üniversite hastanesine kalite belgesi almıştık. Ve bugün Başkent Üniversitesi'nin bütün sağlık ve eğitim tesislerinde kalitenin en son uygulaması yapılır. Tabii Başkent Üniversitesi deyince sadece buraları düşünmeyeceksiniz. Çiftliğinden televizyonuna, anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden diyaliz merkezlerine, hastanelerine, tarlasından, kümesinden, orkestrasından, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından, mutfağına. Başkent Üniversitesi bu. Var mı bir örneği? Bir tane var, o da Başkent Üniversitesi. Bir başka şey, Hacettepe'de hakikaten İhsan Hocam yaptığı önemli şeylerden birisi de hemşirelik yüksekokulu'nu kurmaktı. Ben bin dokuz yüz altmış yedide Hacettepe'ye başladığım zaman, o zaman hemşirelik koleji vardı, sonra hemşirelik yüksekokulu. Herkes bayrak açıyordu, biz de fakülte olmak isteriz. Ben üniversiteyi kurunca dedim ki bunların hepsini bir birleştireyim ve Sağlık Bilimleri Fakültesi kurayım. Evet, bu ülkede ilk defa Sağlık Bilimleri Fakültesini biz kurduk.
Ve onların içerisinde de tabii hemşirelik, artık hemşireler fakülte mezunu oluyor. İşin gerçeği bu. Şimdi tabii Hacettepe'de hemşireler benden çok şikayet ederlerdi. Bir toplantıda hemşireler beni rahmetli Yılmaz abiye şikayet etmişler. Anabilim Dalı Başkanı. Problem nedir dedi. Dedim ki efendim, hemşirelik demek iki aneti alıp iki ilaç vermek değildir ki. Hemşire bir yerde hekimin sağ koludur. Şimdi ben hastayı sabah görüyorum, akşam görüyorum. Ama hemşire her zaman orada. Hastayı ona emanet ediyoruz. Size çarpıcı örnek vereyim. Şimdi Fas'tan bir sürü hasta geldi. İşte beş hasta aniden geldi. Salı günü bir hastaya annesinin karaciğerini taktık. Dün de bir hastaya babasının böbreğini taktık bir çocuğa, tamam mı? Şimdi biz hastayı ameliyat ettik, getirdik, yoğun bakımına koyduk. E, sabahleyin biz görüyoruz, akşam gerisi hemşire başında. Dolayısıyla hemşirelik gerçekten yani dünyanın her yerinde, sadece bizde değil, hastalar için çok önemli. Onun için hemşirelik eğitimi çok önemli. Dedim ki Başkent Üniversitesi'nin hemşireleri tamamen bizim hemşirelerimiz ve tamamen burslu olarak onları biz yetiştiriyorduk. Ama sonra maalesef bizim bu önerimiz tersine döndürüldü. Halbuki gerçekten kusura bakmayın, başkentli olmak ayrıcalıktır. Herkes tabii kendinden sorumlu. Ben nihayet Başkent Üniversitesi'ne bakarım. Tabii Başkent Üniversitesi de burada değil ya arkadaşlar. Başkent Üniversitesi Konya'da, Başkent Üniversitesi Adana'da, Başkent Üniversitesi İstanbul'da, Başkent Üniversitesi İzmir'de, Başkent Üniversitesi Alanya'da, her yerde insanlar bunu görüyorlar. İşin özeti tabii görevimiz ne? Görevimiz ülkemize hizmet etmektir. Ülkemize eserler kazandırmaktır. Başkent Üniversitesi bunun için var. Ve bütün bunları bilesiniz ki Başkent Üniversitesi'nin kendi eseridir. Bu ülkede yapılamayacak çok az şey var ve hiç kimse bana mazeret beyan edemez. Her şey, ne gerekirse bunların hepsi var, hepsi yapılır. Ve tabii Gülten Hanım, hakikaten kendisini rahmetle, şükranla anıyoruz. Bizim hemşirelik bölümünün kuruluşunda önemli katkıları oldu. Ee, e, hakikaten e, yani kalite, bütün mesele kalite, kalite için ne gerekirse O bizde mevcut. Dolayısıyla hemşirelik için kimin emeği varsa, tabii başta İhsan Hocam olmak üzere katkısı olan ben herkese teşekkür ediyorum.
Kongrede iki gün boyunca hemşireliğin sorunları, yeni teknolojiler ve eğitim metotları ele alınacak.
Teşekkürler.